Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün enerjim çok yüksek çünkü şu halime bakın, bir peri kızından halliceyim. Çok güzel ışıl ışıl, daha önce hiç denemediğimiz farklı bir makyaj yaptık. Simler kullandık, glitter bazı kullandık. Hiç göstermediğim daha önce birçok yeni ürüne tanıştıracağım size. Son halini gerçekten çok beğendim. Bence çok enerjik duruyor. Bir festivale giderken kullanabilirsiniz ya da günlük hayatınıza da entegre edebilmeniz mümkün bence. Ürünlerin hepsinin linki açıklama kutusunda olacak. Şimdi hazırsanız makyaja geçebiliriz. Evet, hoş geldiniz tekrardan. Şimdi bir tacımı takmakla başlıyorum çünkü bu saçlarım uçuşup durmasın. Aslında bugün böyle simli bir makyaj yapmak istiyorum. Şu elimdeki simleri kullanarak. Aşırı güzel ürünler. Yani böyle çok özenerek aldım ve çok araştırarak aldım aynı zamanda bu simleri. İçinde böyle o kadar güzel partiküller var ki tam ışık yansıması gibi duruyor. Böyle büyüklü küçüklü granüller var içerisinde. Hangi rengi kullansak, nasıl bir uygulama yapsak inanın bilmiyorum ama bir şekilde yapacağım. Neyse. Şimdi bir cildime güneş kremi sürerek başlayacağım. Bu Missha'nın kırk beş S P F koruması olan güneş kremi. O kadar güzel ki. Hani fiyatını böyle sonuna kadar hak eden ürünler arasında. Şöyle elime iki parmak kuralıyla sıkıyorum ve ondan sonra savaşa gidercesine sürüyorum. Normalde güneş kremleri çok yağlı yağlı bir his bırakır ya. Bunda asla öyle bir şey yok. Çok iyi nemlendiriyor. Su gibi emiliyor hemen cildiniz tarafından. Hiç beyazlık bırakmıyor. Zaten göreceksiniz birazdan. Ve çok güzel. Ben size şöyle anlatacağım. Benim annemle kardeşim güneş kremi hastasıdır. Yani annem böyle sürekli doktorlarla konuşur. Cilt doktorlarının önerisiyle gider. Sürekli böyle eczanelerden güneş kremi alır ve hep onları kullanırız biz falan. Bozcaada'ya giderken arkadaşlar bu kremi yanıma almayı unutmuşum. Döndüğümde arkadaşlar yarılanmıştı. Bakın o kadar çok markanın güneş kremi var ki evde ve hani hepsini kullanıyorlar. Günde galon galon böyle sürüyorlar güneş kremi annemle kardeşim. Ve bir geldim bu yarılanmış. O kadar çok beğenmişler ki çünkü bu ürünü. Diğerleri diyor çok yağlı his bırakıyor, ciltte emilmiyor. Bu ne kadar güzel bir ürünmüş falan dedim yani. Sağ olun, keşke yarılamasaydınız. <laughs> Onları da alacağım. Gerçekten fiyatını da sonuna kadar hak ediyor. Böyle cilt bakım ürünlerine uzun süre bizi götürebilecek ve çok güzel etki veren ürünlere ben böyle bütçe ayırmaktan gocunmuyorum artık. Şimdi önümde ayna da yok bu arada. Yani Allah ne verdiyse başladım makyaja ama bu, bunu bir makyaj bazı olarak düşünüyorum. Ekstra bir baz kullanmayacağım. Şunu kullanacağız birlikte. Bunu daha önce birlikte hiç denemedik. Çünkü ben yeni aldım. Birazcık böyle yeni ürünler göstermek istiyorum size. Bu bir serum fondöten L'Oreal Paris'in Bana muhtemelen rengi şu an açık gelecek. Çünkü çok güneşlendim. Çok yandım tatilde. Ama sıkıntı yok. Bir bronzer yardımıyla onu koyultacağız zaten. Şöyle elimde kocaman pufuduk pufuduk süngerler var. Bunun adı... İçinde yüzde bir saf hyaluronik asit varmış. Bu çok iyi bir oran. Ve aynı zamanda e, çok güzel bir şey diyecektim ama tabii ki emiyor sünger hemen. Ben bunu bir parmaklarımla dağıtmayı deneyeceğim. Çünkü sünger ürünün hepsini emecek. Çok su gibi bir formülü var ürünün. Şimdi yüksek kapatıcılık, sivilce izlerini, kızarıklıkları örtme gibi bir beklentiniz varsa bu serum fondöten çok da sizin aradığınız fondöten olmayabilir. Ama diyorsanız ki doğal bir bitişi olsun, böyle yüzümde katman katman ürün varmış gibi gözükmesin ve hani eşitsizliklerimi kapatsın, bu bana yeter. Yani aslında bir C C krem etkisinde diyebiliriz bunun için. Ben çok örtücü ve yüzümde çok fazla ürün varmış gibi duran şeyleri sevmiyorum. Sanki yüzüme fondöten uygulamıyorum da böyle su gibi bir serum uyguluyorum. Hakikaten çok ince yapılı. Bu benim hoşuma giden bir şey. Çünkü bu demek oluyor ki yüzde ağırlık yapmayacak. Böyle yapış yapış bir hissi yok asla ya da katman katman bir ağırlığı yok yüzde. Bunun üzerine kapatıcı olarak birazcık Infallible geçeceğim. Şöyle kızarıklıklarımı Infallible'la kapatıyorum. Birazcık daha şuralara geçiyorum. Nars'ın elinde çok güzel bir pudrası var. Şöyle göstereyim. İçinde ufak yansımalar, küçük küçük ışıltılar var. Fark ediyorsunuzdur. Şuradaki şeyi gelin birlikte sökelim. <gasps> Harika oldu. Şimdi şöyle bir pudra fırçam var. Birazcık ürünü alıyorum. Fırçanın üzerine ve gözlerimin altına geçiyorum. Bugün daha önce hiç kullanmadığım bir far paleti var mı acaba diye bakayım, bakıyorum. Sizinle şu ürünü hiç kullanmadık. Brooklyn'in Coffee Addict paleti. İçinde güzel renkler var. Şu rengi kullanarak başlıyorum. Watsons'tan otuz beş liraya almıştım bu arada bu ürünü. Küçük bir fırça alacağım. Şu tarzda bir fırça gayet ideal. Birazcık daha koyulaştıracağım. Şuradaki renkle devam ediyorum.
Güzel. Buraya kadar bayağı beğendim. Şimdi şuradaki karamel macchiato rengini göz kapaklarımın şu orta kısmına geçmek istiyorum. Şu N Y X'in glitter Primer'ı var elimde. Bu aşırı güzel bir ürün ve çok az almanız bile yetiyor. Şimdi göreceksiniz zaten. Bakın şu kadarcık küçücük bir nokta bırakıyorum. Sonra bunu elimle şöyle dağıtıyorum. Rengi elime aldım. Şöyle görüyorsunuz zaten. Orada hiç oynamadan kalacak bu sürdüğümüz baz sayesinde. Bu bazı sürmezsem çok daha hızlı bir şekilde oynamaya başlıyor ve rengini tam veremiyor ya da gün içerisinde dökülme yapabiliyor. Bir nokta kadar aldım. Hemen dağıtıyorum. Şöyle elimin üzerindekini de hemen ıslak mendile siliyorum. Şimdi glitter'ımızı seçeceğiz. Çok yeşildir, mavidir o tarz renklere gitmek istemiyorum. Bundan kondurabiliriz. Bunun iki farklı rengi var elimde. Şimdi göstereceğim. Şu elimdeki daha mavi yansımalı bir ürün. Bu ise daha pembe yansımalı bir ürün. Pembe yansımalı yapayım. Şuraya nokta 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 koydum. Koruma bandını çıkartıyorum. Ay çok güzel. Şu glitter'ımın üzerine tık tık yapıştırıyorum. Yeah, tatlı oluyor. Şöyle birazcık şuraya sıkacağım. Tatlı. Hemen diğer tarafı da yapalım. Hayatımda bu simi daha ilk defa kullandığım için ayırt edemiyorum. Mesela burası daha düşük, burası daha yukarıda falan duruyor. Bir işin içine eyeliner girsin, bir de rimel girsin, ondan sonra tekrar bakarız. Şöyle şuradan tutuyorum. Şimdi eyeliner'ı çektik. Rimel olarak da bu Kills Sensational'ı kullanacağım. Maybelline'in.
Farklı makyajlar yapmak istiyorum artık. Çünkü evet, hep aynı tarzda makyajlar yapıyorum ve bu durum beni üzüyor. O yüzden bakın gittim sim aldım. Yoğun kirpikler istiyorum. O yüzden ikinci katı da süreceğim. Unutamam acı tatlı ne varsa hikayemdi. Acının insana kattığı değeri bilirim. Ben bu yüzden hiç kimseden gidemem, gitmem. Pek güzel oldu. Elimde bir de şöyle bir sim var. Şöyle bir sim bu da. Bu kendi jelini kendi içinde barındıran bir arkadaş. Birazcık da bundan konduracağım şuralara. Daha böyle homojen her yerde olsun istiyorum bu simler. O yüzden şuralara birazcık ekleyeceğim. Zaten başladık bir kere. Yattı balık yan gider, battı balık yan gider demişler. Kız kaşımın içine girdi. Yaldır yaldır parlay. Yani Selena makyajı gibi oldu bu. Gerçekten na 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 Selena, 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 Selena. Simli makyaj yapmak ne kadar zormuş ya. Aa, vallahi daraldım. <laughs> Göründüğü kadar kolay değil ve mesela ben buna nereye gideceğim şimdi bu makyajla? Yapıp silecek halim yok. Bakalım. Beğendim.
O zaman afiyet olsun.
Ben bunun kapağını bulmam lazım şu anda. Kapağı yok. Nerede kapağı lan? Lensimin kapağını kaybetmiş olamam değil mi? Allah Allah. Ee, nerede bunun kapağı? Aa, nereye koydum kız kapağı? Ay, sinir oldum. Allah Allah, üstüme iyilik sağlık. Üstüme iyilik sağlık dostlar. Ceza rap yapar çok kötü tostlar. Yere mi düştü ki? Düşmemiş. E ne olacak bu böyle kapaksız? Az önce buralardaydı. Gözümün önündedir kesin, ben göremiyorum. Bilgisayarın arasına girmiş olabilir mi? Hayır, olamaz tabii ki. Şu sim kutusunun içinde olabilir mi? Hayır, burada da yok. Ah. Sabır ver ya Rabbim. Sabır ver. Bulamıyorum hakikaten. Alperen mi alıp gitti ki? Niye böyle bir şey yapsın? Hah, simimin kapağını kaybettim. Lan.
Ben gerizekalı olabilir miyim arkadaşlar? Simin kapağı üstündeymiş. Nasıl olabilir ya? Allah Allah ya. Evet, bu fail'ımı da birlikte görmüş, hep birlikte yaşamış olduk. Bu arada bir küçük bir fiyat bilgisi vereceğim size. Bunları Rossmann'dan aldım. Bunları dediğime bakmayın, bir tek bu var elimde. Neo diye bir markanın şöyle pembe bir simi. Bunları da Trendyol'dan aldım. Bunlar çok daha uyguna geliyor. Yani hepsini yüz otuz liraya aldım ben. Ve kaç tane renk var? on iki tane renk var. Yani bunların tanesi on on bir lira gibi bir fiyata geliyor. Çok daha uygun. Eğer çoklu alırsanız daha avantajlı. Linkleyeceğim. Açıklamalar kutusunu genişletmeyi, oraya bakmayı unutmayın. Şimdi neyle devam edelim? Birazcık böyle kontür montür bir şeyler yapalım bakalım. Ne kullanayım? Evet efendim, Revolution'ın şu Mega Bronzer'larından bir numaralı Cool rengini kullanıyorum. Kocaman, gerçekten çok cool. Hemen fırçamı alıyorum pıt pıt pıt, gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle şuradan yaldır yaldır süreceğim. Arkadaşlar birazcık sohbet edelim. Bozcaada'ya gittim. O kadar keyifliydi ki. Biz böyle kaç arkadaş gittik? Saymadım kaç kişi olduğumuzu. Hemen bir düşüneyim. Aysu, Erkut, ben, Alperen, Kutlay, Ceren, e, Şimal, İlke. sekiz kişi. Aynen. Evet, eminim, son kararım. sekiz kişi Bozcaada'ya gittik. E, çadır kamping yaptık biz. Arkadaşlarımızın bazıları bungalov evlerde kaldılar. Bunları zaten vlogladım. Muhtemelen bu video yayında olduğunda siz onu çoktan izlemiş olacaksınız. İnanılmaz keyifliydi. Yani böyle bir tane pizzacı keşfettik. Çok lezzetli pizzalar yedik. İki günlüğüne gittik ama o kadar dolu dolu geçirdik ki sanki normal hayatımda bir haftada yapacağım şeyleri böyle sıkıştırdık o iki güne. O yüzden aşırı keyif aldık. O tatilin tadı damağımızda kaldı. Yani hiç gitmek istemedik, ayrılmak istemedik Bozcaada'dan. Eğer henüz gitmediyseniz kesinlikle gidin yani. yüzde yüz tavsiye ettiğim bir yer. Şöyle ufak bir fırçaya birazcık alıyorum bronzerımdan. Şuralarıma kontür yapacağım. Bu kontürü iyi dağıttığınıza emin olun. Yoksa böyle kalabilir. Ve bunu istemeyiz. Kontür yapmayı gerçekten çok fazla seviyorum. Bunun üzerine bir allık uygulayacağım ama farklı bir şey yapacağım bugün. Normalde yapmadığım, hatta ilk defa deneyeceğim bir şey olacak. Beaulis'in glosslarından bu altı yüz yirmi beş Strawberry rengi. Şöyle göstereyim rengin adını. O kadar güzel ki birazcık dudağıma da süreceğim hatta nemlensin.
Şimdi bunu böyle allık niyetine uygulayacağım. Bu tarz glossları allık yapmaya bayılıyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü hem ıslak ıslak bir görüntü veriyor hem de kalıcılığı bence yüksek oluyor. Şöyle bir fırçam var. Aa, evet, çok güzel oldu. Şöyle burnumun üzerine de geçiyorum. Yukarı doğru taşıyorum bunu. Şu şakaklarıma geçiyorum. Tatil dönüşü festival makyajı yaptık sizinle. Gideyim sen yanımda olmayınca geceleri soğuk oluyor. Jove'yi aldım. Aslında kaşlarımı daha önce sabitlesem çok daha iyi olurmuş. Önce şöyle yukarı yukarı saçma sapan şekillerle tarıyorum. Hani büklüm büklüm koynunda. Koton'un bir ruju var arkadaşlar elimde. Hala bitmedi. Bunu kullanıyorum. Koton satıyor mudur ki hala bunu? dört yüz dokuz Cool isimli bir renk. Şöyle birkaç kez dokunduruyorum. Yeterli oluyor zaten. Çok bereketli bir ürün çıktı. Bunun üzerine şu Maybelline'in Lifter Gloss'larından Topaz rengini kullanacağım. sıfır sıfır dokuz numara bendeki.
Kokusunu keşke alabilseniz, o kadar güzel ki.
Pembeli bir kahve yapmak istedim gözlerimin altına da. Şu renkle şuradaki pembeyi karıştıracağım. Allah ne verdiyse diyorum. Hazır mısınız? <gasps> Çok güzel oldu. Rimeli alt kısımlara geçiyorum şimdi, alt kirpiklerimi, ama çok az uygulayacağım. Evet, iyi ki çok az uyguladım. Gloss kesinlikle mükemmel, yani gidip alın arkadaşlar. Dudaklarımda o kadar güzel duruyor ki. Highlighter olarak da bugün bunu kullanacağım. Born to Glow N Y X'in. Makyajın son hali bu şekilde. Benim acayip hoşuma gitti. Başladığımda tereddütlerim vardı ama bence son hali gerçekten tam bir peri kızı gibi oldu. Şöyle iki binli yılların başında olsak da ben Selena seçmelerine katılabilsem. <laughs> Keşke. Şu simleri dağıtışımız başta çok öbek öbek duruyordu ama son hali bence çok güzel oldu. Ve göz altıma pembe far sürmem de bence çok iyi tamamladı makyajı. Dudaklara bayıldım. Şunu hala almadıysanız gidin kesinlikle alın. Böyle hiç yapış yapış değil, sanki yağ sürmüşsünüz gibi.
Dudağınız hem dolgun hem nemli hissediyor. Hem de konuşurken yapışmıyor, sizi hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Gerçekten çok beğendim ürünü. Zaten haftalardır kullanıyordum ama şöyle bir makyaj videosuna da yer vermek istedim. Umarım makyajı beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, <laughs> bak lütfen diyorum, lütfen beğenmeyi unutmayın. Bunlar algoritmada çünkü beni çok destekleyen şeyler. Videolarımın bu tarz videoları ilgiyle izleyen insanların karşısına düşmesini sağlıyor. Hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı ve yandaki küçük zili açmayı da unutmayın. Bu attığım her videonun size bildirim olarak gelmesini sağlayacak. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şuraya adresimi bırakıyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum ve kocaman öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.